Canım. Canoş'um sen nereliydin?
Ben İstanbul doğumluyum. Anne tarafım Malatya, baba tarafım Elazığ.
Kakoş. Kakoş bizim kakoşlarla. Kakoş ne demek sen biliyor musun?
Kardeş mi?
Kardeş.
Kendi gönderdim.
Caniko.
Hocam bir kere geçmiş zaman hatırlayabilirsiniz. Bir kere bana böyle sordunuz. Seni çok seviyorum ama bir eksiğim var dediniz. Oyunculuk gösterdim. Ben de dedim ki biraz samimi dedim. Sonra bana dediniz ki kaç yaşındasın? otuz yedi dedim. Bu sefer dedim otuz yedi mi? Ben artık yirmi
Canım daha genceciksin. Vallahi tam tam en güzel yaşındasın.
Merak ettim.
Böyle hani vırt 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 tamam. Maşallah canım. Canım. Canım benim. Canım. Canım. Sen benim canım.
Konusunda endişeleniyorum.
Gelene kadar olan yolculuğunda en iyi tanıyan, neye sinirlenir, neye üzülür, neye ilgi duyar, neden kaçar, ne zaman heyecanlanır, bunların hepsine hakim olan sizlersiniz. Dolayısıyla öğrencinin, genci tanımak çok önemli. yirmi dört saat onunla birlikte geçirdiğinizde neyi hedefleyebileceğini, neyi onun karakterine uygun, neyi onu daha kolayca, e, yapabileceğini aslında en iyi gözlemleyen kişiler sizlersiniz. Dolayısıyla burada öz yeterlik, e, akademik başarı önemli. Ama şimdi bu, e, başarıya, öz yeterliğe geçmeden önce bazı kavramların bir, e, anlamına bakmak fayda var. Benlik ilkesi diyoruz. Diyoruz ki bireyin sahip olduğu zihinsel ve fiziksel özelliklerin farkında olması. Yani kişi kendinin nasıl biri olduğunu zihinsel ve fiziksel olarak farkında olması. Ama bunu ilk olarak nasıl oluşuyor derseniz aslında anne baba tutumuyla doğduğu andan itibaren başlıyor. Onun, bizlerin verdiği, anne babaların verdiği dönütlerle kendi hakkında fikir sahibi olmaya başlıyor. Ben şöyle biriyim, şöyle biriyim. Çünkü dönütler aldığım dönütler doğrultusunda bir benliğim oluşuyor. İdeal benlik ise toplumun çerçevelediği, bu toplum arkadaş grubu olabilir, okul olabilir, aile çevresi olabilir. Benlik imajının gelişimiyle çocuk yavaş yavaş sahip olması gereken ideal özelliklerin olduğunu öğreniyor. Yani şöyle, toplumda nasıl bir olmamız bekleniyor? Okulda nasıl bir öğrenci olduğumda kabul görüyorum? Arkadaşlarım arasında nasıl olursam ideal benliğe sahip olurum? Bununla ilgili de bilgiler veriyor. Öz saygı ise eğer kişiyle, kişinin benliğiyle ideal kendi olmak istediği ben arasındaki makas e, eğer çok açıksa orada öz saygı dediğimiz e, durum zedeleniyor ve e, kişinin kendinle ilgili inançları değişiyor. Ne kadar kendimle ilgili e, imajla e, olmak istediğim ben arasındaki makas azsa, yani ne kadar yakınsa öz saygı geliştiriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Çünkü ben topluma uyumluyum, arkadaş ilişkilerimde iyiyim, aile çevreme, aileme uyumluyum gibi öz saygımı geliştiriyorum burada. Peki öz yeterlilik ne? Ki en çok konumuzla ilgili olan e, temel e, bu kavramı çok kullanacağım. Bireyin herhangi bir alana dair sergili ne kadar kendimle ilgili e, imajla e, olmak istediğim ben arasındaki makas azsa, ne kadar yakınsa öz saygı geliştiriyorum.
Bozuk para var mı? Var.
Olumlu öz yeterlik inancı, eğer kişinin kendiyle ilgili olan inancı olumluysa, yani nedir bu öz yeterlik inancı? Ben başarılı olacağıma dair inançlıyımdır. Güdülen, güdülendi, bilinmeyen ve güç görevlerini eğer ben kendimle ilgili yapabileceğim e, öz yeterlik inancım kuvvetliyse, her ne konuda ise bu, o işe adım atmak için dışarıdan bir güç beklemiyorum. Çünkü zaten ben onunla ilgili kendi inancım var ve bu motivasyon için dışarıdan bir bana sürekli yaparsın, yapabilirsin diye bir güç verilmesine gerek yok. Çünkü benim iç gücüm zaten bunu biliyor ve ben bunun için de o e, yapmak istediğim işe kendim e, hiçbir güç göstermeden, zorlanmadan, zor bir görev bile olsa buna e, daha oluşması için olabildiğince daha fazla e, girişmeye çalışıyorum. Çünkü yapmak için o inancı kendim arıyorum. Ama eğer olumsuz öz yeterlik inancım varsa, kendimle ilgili e, görevi yapamayacağıma dair ya da daha önce başarısızlıklarıma dair çoğunluktaysa, o zaman siz ne kadar motive etseniz de, çok iyi hocalar da tutsanız, e, eğer genç daha önce bununla ilgili bir e, yeterlik inancı yaşamadıysa o zaman e, pes etmesi çok yakın. Evet, sizin verdiğiniz motivasyon, hocaların verdiği destekle o işe başlayabilir. Fakat ortasında bırakması, yani işte hocam çok güzel başladık diyor velilerimiz bazen konuştuğumuz onlarla. Çok güzel hocam, Eylül Ekim ayı süper geçti. Kasım'da bıraktı. Şimdi kitabı defteri almıyor eline. Dershaneden soğudu gidiyorsa. Özel hoca derslerine zorla katılıyor. Bu tip öğrencilerimiz varsa muhtemelen burada da yaşanılan sıkıntıların altında yatan şey kendinin başaramayacağına duyduğu inançtır. Şimdi bunları da detaylı konuşacağız.
Efendim?
Akademik öz yeterlilik. Şimdi eğer olumlu olumsuz e, dedik ki kendi bir işle ilgili e, inancı varsa, bunun bir de akademik alaya, yani başarı kısmı, okul kısmında ise düşün ki dersleri yapamayacağına, sınavı geçemeyeceğine e, duyduğu inançla e, değerlendiriyoruz akademik öz yeterliği.
Evet, Ee, yani olmuş ama bundan sonra falan e,
Akademik öz yeterliği yüksek olan bireyler düşük olan bireylere göre daha hevesli, daha e, sınava hazırlanmaya, daha yüksek e, puan almaya hevesli oluyor ve çalışmalarında dediğim gibi dıştan motivasyon o, e, gerekmeksizin kendi eksiklerini kapatmayı, kendi sorumluluklarını almayı, direktif vermeden çalışmayı çok rahatlıkla gerçekleştirebilen bireyler oluyor.
ablasının
Peki Bu Y K S'de, yani on ikinci sınıfta karşımıza nasıl çıkıyor? Diyelim ki siz bir on ikinci sınıf öğrencisiniz, okulunuzda her hafta deneme sınavına giriyorsunuz. Yani her hafta değerlendiriliyorsunuz. Bazı öğrenciler genelde hedefleri doğrultusunda ilerliyor. Zaman zaman istediği puanı alıyor, istediği sıralamayı elde ediyor. Zaman zaman da hedeflerin altında kalıyor. Sizce bu öğrencinin akademik öz yeterlilik düzeyi nasıl olur? Ne dedik öz yeterlilik düzeyi için? Kendisiyle ilgili o işi başaracağına duyulan inanç değil mi? Akademik olarak ne kadar hedefine ulaşırsa o oranda kendiyle olan ilişkisi, e, güveni artıyor ve bir sonraki adım için, e, harekete geçiyor. Ama ne kadar düşükse veya ulaşamadıysa o kadar da problem yaşıyor. Peki, bunu yine çocuklardan çok fazla gelen, öğrencilerimizden gelen sorular var ki işte hocam keşke I Q'm daha yüksek olsaydı ya da veliler hocam bizim çocuğumuz çok zeki ama bir çalışsa yapacak. Şimdi çalışmalar gösteriyor ki yapılan araştırmalar bu sınavı, yani bu sınavları daha doğrusu sadece sınav Y K S'ye de kalmayacak, hayat boyu birçok sınavlara giriyor olacak, e, birçok kariyer için, e, gençlerimiz. Bu I Q'yla değil, akademik öz yeterliliğin başarı yordamı da, yani kendine olan duyulan inanç var ya, akademik öz yeterlilik inancı. İnanın bana, e, I Q'nun, e, derecesinden çok çok daha önemli. Çünkü I Q'nuz ne kadar yüksek olursa olsun ben kendime inanmıyorsam adım atmıyorum. Yani beni harekete geçiren şey zeka, evet yapabileceğimi belki biliyorum ama yapabileceğime inanmıyor isem harekete geçmiyorum. Dolayısıyla tutalım aklımızda. Peki, bir gence düşünün ki sürekli, e, denemeler yapıyor, denemelere giriyor, dershanede ayrı giriyor, okulda ayrı giriyor ya da kendi alıyor, denemeler alıyor, sık sık başarısız oluyor. Sizce bu kişinin öz, yani, e, akademik özgüveni ne durumdadır, e, yeterliği ne durumdadır? Yetersiz hissediyordur değil mi? Kendi inancı kırılmaya başlamıştır. Daha sonra bunu geneller hayata dair götürebilir. Yani ben zaten bir işe yaramayan bir kişiyim. Genelde öğrencileri bunu duyduğumuzda hocam işte ben keşke daha iyi bir, e, evlat olsaydım aileme diye başladıkları cümlelerin başında önce okul başarısıyla başlıyorlar. Sonra ben bir işe yaramam ki deyip bütün hayata kadar bütünleyebiliyorlar. Dolayısıyla buradaki kendisiyle olan başarılabilir inancı, yeterlilik düzeyi çok çok kıymetli. Şundan dolayı da çok sevdiğimiz bir söz var ki hiçbir şey yapmaya kalkışmazsınız, başarısız da olmazsınız. Başarısız olmayınca da ne aşağılanır ne de mahcup olursunuz. William James'ın bir sözü. Yani ne güzel, bir şey yapmazsan, etliye sütlüye dokunmazsan ne mahcup oluyorsun ne aşağılanıyorsun. Olduğun yerde de kalıyorsun değil mi? Burada bir başarıdan, e, söz etmeyiz. O yüzden şimdi neden çocuklar başarmak için adım atmıyorlar? Belki o gençleri anlamak için e, şunu da iyi bakmak lazım. Baştan adım atmıyorlar. Neden adım atmıyorlar? Çünkü çalışmadı, o yüzden başaramadı. E, çalıştı ama buna rağmen başaramadı cümlesinden daha az zedeleyicidir. Yani şöyle, ya çalışsaydım yapardım ama bak ben çalışmadım. Ya bir çalışsam yaparım hocam, ben biliyorum, çalışsam Anneler babalar da öyle diyor ya, çalışsa yapabileceğini biliyor. Çalışıp da başaramayacağını düşünen kişinin zedelenmesi, kırılması, yüzleşmesi çok daha zor olacağı için baştan gençler bunu kabul etmiyor. Yani ben en azından çalışmayayım çünkü zaten kendine e, inanmıyor ve güvenmiyor. Çalışırsa yapamayacağını düşünüyor. Aslında bu bir inanç. O nedenle baştan çalışmamayı kabul ediyor. Tıpkı biraz önceki sözdeki gibi. Hiçbir yere dokunmazsam ne kırılırım. Hiçbir ihtimal, e, beni zedeleyici bir ihtimal yok. Ama geliştirici bir durum da yok. Dolayısıyla bir araştırma yapılmış bununla ilgili. Bunu tezi doğrulayan bir araştırma. Diyor ki bir konuda yapılan bir araştırmada bir grup öğrenciye bir test veriliyor. Test bitince testte başarılı olduğunuz diye tüm öğrenciye dönüt gidiyor. Sonra ardından diyorlar ki aynı öğrencilere, şimdi daha zor bir test yapacağız. Fakat iki tane hap var seçeneği. Size de hap vereceğiz. Bu iki hap seçeneğini de e, siz tercih edeceksiniz. Bir hap diyor zihni bulandırıyor, diğer hap da zihni açıyor. Hangisini tercih edersiniz? Sonuç ne biliyor musunuz değerli veliler? Büyük çoğunluğu zihni bulandıran hapı alıyor. Çok enteresan değil mi? Biz bekleriz ki işte niye diğerini almasın? Çünkü başarılı olmama ihtimaliyle yüzleşmek zor. Yani hiç olmazsa o benim hap zihnimi bulandırdı ya, ben ondan. Hani bahaneleri duyarız öğrencilerden. İşte bugün çok başım ağrıyordu, e, o etkiledi evet ama daha girmeden bugün kötü geçecek, içimde bir his var diyen öğrencimiz bile oluyordur mutlaka. Yani baştan bu e, başarısız olursam sen lütfen beni bu konuda anla, bununla yüzleşmek çok zor mesajını veriyor aslında genç bize. Dolayısıyla ne kadar çalışırsa çalışsın sürekli başarısız olduğunu düşünen, başarısız olduğunu söyleyen bir öğrenci artık gayret etmekle, e, gayret etmekle başarılı olacağına inanmıyor. Yani başarı eşittir gayret etmek olarak değil de bu baştan ben çalışmazsam çok daha e, bu durumdan kurtulurum diye e, kendine aslında hedef belirlemiş oluyor. O yüzden baştan bu hedefi belirlerken bu inancın çok e, güçlü etkili olduğunu belirtmek istedim. Peki hocam ne yapacağız? Bu çocuklar öz yeterlilik inancı benim düşük mü, yüksek mi? Bunu ben gözlemleyemiyorum ama ne yaparsam ben bu genci e, geç güçlendirebilirim? En azından bu yıl nasıl destek olabilirim dediğinizde lütfen çabasını takdir edin. Ya ama hocam hiç çabalamıyor ki. İlla ki çabaladığı bir alan vardır. Yani bakın önce çocuğumuzun nasıl bir e, düzeyde olduğunu çok iyi bilmek lazım. Birdenbire hiç çalışma alışkanlığı olmayan bir öğrenci yüksek hedef belirlemek doğru olmadığı gibi çok çalışan bir öğrenciye de sürekli birinci olmasını beklemek de doğru değil. E, çocuk çalışıyor, elinden geleni yapıyor ama öyle anne babalar da var. E sınıfta birinci oldun mu? Yani sınavda listede neredesin? E bizim seninle Türkiye'de işte ilk beş bine girmeni istiyorum. Şimdi ilk beş bine giren çocuk elli bininci ilk elli bine giriyor yaptığı sınavlarda. Ama orada bile yine ailesinin e, takdirini alamıyor. İşte dolayısıyla çok yüksek beklenti olan yerde başarı e, yine kendini öz yeterli inancı zaten düşük olduğu için veya gelişmeyeceği için, olan öğrencinin de kırılacağı için burada bu sözler çok önemli. Lütfen çabasını takdir edin. Olumluları daha fazla görün. Hocam geliyor okuldan, işte çantasını bir yere atıyor. Bütün gün boyunca sanki arkadaşlarıyla görüşmemiş gibi saatlerce telefonla ilgileniyor. Onlarla konuşuyor ya da işte ekran başında, bilgisayar başında oyun oynuyor. Sonra bir saat yatmaya bir yakın bir saat çalışmaya başlıyor. Sonra da uykum geldi deyip yatıyor. Şimdi eminim bunu, bunu yaşayan ailelerimiz vardır. Şimdi burada hocam biz bunun neresini fazla görelim çabası? Bir saati göreceksiniz sevgili.